Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, yeni atanan arkadaşlarımıza tekrardan hayırlı olsun bir kez daha.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
İnşallah Allah güzel görev yılları nasip etsin.
Amin.
Şimdi arkadaşlar yeni atanan arkadaşlarımız ne zaman başlayacaklar, neler yapmaları lazım, şu an ne yapalım? Biraz bunlardan bahsedelim istedik. Şimdi arkadaşlar yeni atanan arkadaşlarımız artık güvenlik soruşturmaları ve arşiv araştırmaları bittikten sonra göreve başlayacaklar. Bu ne kadar sürer hocam? Yani genelde en az bir ay kadar sürüyor. En fazla 2 ay, 3 ay, hani sizin durumunuza bağlı olarak, yani araştırılacak şey olması veya hani bir sıralama yapılıyorsa bunlardan sona kalmanız gibi şeylerden etkilenerek hani süre uzayabilir. Ama genelde hani bir aydan itibaren başlatıyorlar. Yani dolayısıyla hani ikinci döneme kalmayanlarınız olacak, kalanlarınız da olabilir. Ben daha az olmak üzere diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla en az bir ay sürecek. Daha sonra tebligat yapacaklar size. Bu şekilde başlayacaksınız. Fakat şunu unutmamamız lazım arkadaşlar. Tabii ki telefonunuza mesaj gelebilir, işte size mail gelebilir falan. Ancak her türlü hata, eksiklik ihtimaline karşı mutlaka ara sıra il milli eğitimi, ilçe milli eğitimi aramanız lazım.
İhtimalde düşün.
Hani kararnamem geldi mi, güvenlik soruşturması bitti mi? Bunu arada bir sormanız lazım. Çünkü hani herhangi bir hata olduğu zaman hani kötü bir durumla karşılaşmayın. Hani bunu her zaman göz önüne almak lazım. Mutlaka il ilçe milli eğitimi arayın. Şu anda ne yapalım peki hocam? Şu anda da arkadaşlar müdürünüzle, yani atandığınız okulu artık göreve başlıyorsunuz. Artık arkadaşlar öğrenci değilsiniz. Hani bu moda girmeye başlayın. Yani siz artık bir milli eğitim personelisiniz. Olacaksınız yani. Siz artık bir kadrolu devlet memuru olacaksınız. Yani dolayısıyla artık hani buna göre çalışıyorsunuz yani. Artık okulda öğrenci değilsiniz. Artık okulda bir çalışansınız. Dolayısıyla siz müdürle, yani bir okulu arayın. Müdürünüzün telefon numarasını alın. Müdürünüzle görüşün. Ondan sonra zümrelerinizle bir tanışın. Okul WhatsApp grubuna alabilirler sizi. Hani genelde alıyorlar yani yeni atananları tanışmak için aradıktan sonra. Hani bunları bir şey yapın. Hani bir giriş yapmış olun. Hem bir tanışmış olun. Hem müdürün telefonunu alırsanız irtibat kurmanız da daha kolay olur bu tip durumlarda. Dolayısıyla bir arayıp iletişime geçin, bir tanışın arkadaşlar. Hem müdürünüzle hem zümre öğretmenlerinizle. Artık arkadaşlar yavaş yavaş belgeleri toplamaya başlayabilirsiniz. Özellikle sağlık raporu. Sağlık raporu için ben geçen senelerde özel hastaneleri aramıştım. Özel hastanelerde öğretmenler için verilen bir sağlık raporu yok bizde dediler. Hani Bursa'da. Aradım 5-6 tanesini. Hepsi öyle dedi. Devlet hastanesi için randevu almanız gerekiyor. Bazı yerler randevusuz da veriyor diye bakmıştık. Gene daha detaylı video yaparız bu konuda. Sağlık kurulu raporu için bir randevu alıyorsunuz ve daha sonra raporunuzu alıyorsunuz. Ufak bir ücret de alıyorlar. Muhtemelen tahminimce şu an 500-600 lira civarındadır. Böyle bir sağlık raporu alıyorsunuz. Kurulu raporu.
Başucu kitaplarınızı ayarlayın. Yani mesela işte fizik öğretmeniyseniz işte fizik kitapları, işte hani kimya öğretmeniyseniz kimya kitapları, ders anlatacağınız veya arada başvuracağınız kitaplar vardır. Bunları alın yanınıza. İl memur, il öğretmen grupları oluyor. İşte ev, eşya gibi şeyler bulunabiliyor. Bunlara girmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Muş'ta da vardı. Yani burada işte adam tayin olacak oluyor veya mesela işte polislerin bizden farklı zamanda olabiliyor. Başkasının farklı zamanda olabiliyor. Hani onlar gidiyor, biz geliyoruz. Hani direkt böyle eşyalı evle de girebiliyorsunuz. Yani ben de işte oradayken bir eve çıkma durumumuz olmuştu arkadaşlarla. Orada tanıştım arkadaşlarımla. Ondan sonra ben ilk gittiğim zaman işkur için ben bir yere başvurmuştum. Oradan tanıştığım arkadaşım vardı Muş'ta. O bana apart buldu. Ben uzun zaman orada kaldım. Böyle tanıştığınız birileri vardır veya akrabalarınız vardır. Bunları bir devreye sokmaya başlayabilirsiniz. Yani dolayısıyla hani gideceğiniz yerde arkadaş, akraba ne varsa bir bunlara bakmaya da başlayabilirsiniz. Yani ikinci döneme muhtemelen kalmaz. Dolayısıyla artık hani bu moda girmekte fayda var arkadaşlar. Yavaş yavaş alışverişlerinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Ben Muş'a atandığım zaman babamla bir gitmiştik <laughs> çarşıya, pazara. Kalın şeyleri almıştık.
Kışlık.
Evet arkadaşlar, doğuya atandıysanız özellikle hani artık sizin eldiveniniz, işte bereniz, atkınız, içliğiniz, bunlar sizin klasik standart kıyafetleriniz <laughs> olmuş oluyor. Bunların devamı bir de kalın bir palto tabii ki. Benim ilk gittiğim sene 1,5-2 metre kar yağmıştı. Neyse. Yani dolayısıyla hani oraya gideceğiniz yere göre hazırlıklarınızı yapmaya başlayın arkadaşlar artık. Göreve başladıktan sonra da adaylık ve sözleşmelilikleriniz başlayacak arkadaşlar. Adaylık 1 sene, sözleşmelilik 3 sene sürecek. Evliyseniz en az 3 senede, evli değilseniz en az 4 senede tayin olma hakkınız olacak. Bu arada atandığınız ile bağlı olarak sizden istenen belgeler daha farklılaşabiliyor arkadaşlar. İşte hani bir iki tane farklı şey isteyebiliyorlar. İşte sarı bir klasör isteyebiliyorlar. Bu sizin özlük dosyanız oluyor. Başka ne isterler hocam? Bu arada il milli eğitimleri takip edin. İstenen belgeler konusunda da ek şeyler değişebiliyor. Kesin olarak istenen şeyler nüfus cüzdanınızı ve fotokopisini kesin isteyecekler arkadaşlar.
Fotoğraf.
6 adet fotoğraf. Yalnız bu bazı yerlerde biyometrik de istenebiliyor. Bu konuda da atandığınız il ilçe milli eğitimle görüşün mutlaka.
Hı.
Bazen biyometrik de istenebiliyor, bazen vesikalık da istenebiliyor.
Mal bildirim formu.
Mal bildirim formu, peki hocam o ne? Mal bildirim formu arkadaşlar, oradan veriyorlar.
Oradan veriyorlar arkadaşlar.
Yani sizin şu anda araştırıp bunun çıktısını alıp doldurmanıza gerek yok.
Hı.
Gittiğiniz zaman orada mal bildirim formunu size verecekler. İşte nedir hocam bu? İçinde işte benim hocam altınlarım var, dolarlarım var. Bunu şey olarak söylüyorum.
Hanlarım, hamamlarım, <laughs> yatlarım, katlarım.
<laughs> Hanlarım, hamamlarım, yatlarım, katlarım. Arsam, tapum, arabam, <laughs> Tırım, hani şirketim, yani neyiniz varsa bunları yazdığınız, borçları da yazıyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam borçları da yazıyoruz.
Evet, borçları da yazıyoruz. Ben ilk atandığımda KYK borcumu yazmıştım.
<laughs> Ya buradaki sınır şey şu oluyor arkadaşlar. Şimdi olanlarınız vardır aranızda, arada yazan oluyor.
Hı hı.
Bir hocamız yazmıştı. Hani üstümde bayağı şeyler var hocam, sorun olur mu diye. <laughs> Neyse ya, o sorun olmaz yani. <laughs>
<laughs> Allah bereket versin.
Aynen, Allah bereketini versin. Allah daha çok versin. Neyse. Maaşın 5 katı arkadaşlar buradaki sınır. Maaşın 5 katının altındaki şeyleri yazmayabiliyorsunuz. Ama hani ben genelde şey taraftarıyım, ne varsa yazın yani. Hani sonradan işte ya bizde genelde sorun olmuyor. Hani öğretmenlerde böyle çok yüksek bir hani mal varlığı artışı çok mümkün olmadığı için.
Evet, evet.
Yani hani o yüzden hani halimiz vaktimiz belli arkadaşlar. Yani hani ne varsa bunu yazmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse. O konuda daha derin bir videoda yaparız. Daha önce de yapmıştık. Diploma veya mezuniyet belgesi neyiniz varsa bunları toparlayın. Ama mümkünse diploma veya mezuniyet belgenizi bulun arkadaşlar. Yani sonradan tekrardan istiyorlar falan. Hani bizde öyle olmuştu yani. İşte arkadaşlardan istemiştiler falan. Hatta bir ara herkesten istemiştiler. O yüzden hani aslını götürürseniz daha hoş olur. Hocam benim yok, kaybettim. O zaman E-Devlet'ten çıkardığınızı da genelde kabul ediyorlar. Ama siz gitmeden gene de bir arayın. Genelde kabul ediyorlar ama E-Devlet'ten çıkan mezuniyet belgesini. Ama mümkünse aslını götürün. Varsa formasyon belgeniz, mesela İlknur Hoca'nızın formasyonu var.
Evet.
Değil mi İlknur Hocam?
Hı, evet, bizim belgemiz de vardı. Onu götürmüştük.
Evet. Adli sicil kaydınız E-Devlet'ten çıkıyor zaten arkadaşlar. Mülakat başvuru formu. Ön başvuru formu var ya arkadaşlar. Ben onu hep söylüyordum size. Saklayın bunu, saklayın bunu, saklayın bunu diye. İşte o lazım şimdi arkadaşlar. Hocam ben kaybettim. O zaman arkadaşlar ön başvuru için seçtiğiniz bir onay ilçe milli eğitimi var ya. İl ilçe milli eğitimi. Orada var arkadaşlar. Kaybettiyseniz oraya başvurmanız lazım. Yani işte ben mesela İstanbul Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. İstanbul Gazi Osman Paşa'yı seçmiştim. Ön başvuruda onay için. İşte oraya gitmiş oluyor. Orada saklanıyor arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz eğer kaybettiyseniz.
Hı.
Ön başvuru formu, tamam mı? Mülakat başvuru formu bak. Bu gerekiyor arkadaşlar. Az önce ilk bahsettiğim tam teşekküllü bir hastaneden alınacak sağlık kurulu raporu. Bu da arkadaşlar kesin olan şartlardan bir tanesi. Kesinlikle gerekiyor. Ve erkekler için askerlik durum belgesi, bunu istiyorlar mutlaka. Bazı yerlerde ek olarak işte tercih sonuç çıktısı, biyometrik fotoğraf gibi şeyler istenebiliyor. İl milli eğitimleri bu anlamda takip etmek lazım. Ama bu saydıklarım herkes için şart arkadaşlar. İleride hizmet puanına saydıracağınız şeyler varsa işte bunlarla alakalı da toplayabilirsiniz ama bunlara daha zaman var arkadaşlar.
Çok uzatmayın başlama mevzusunu. Kararname geldikten sonra, kararnamenin geldiğini öğrendiğinizden sonra hemen gidip başlamanızda fayda var. Değil mi İlknur Hocam?
Evet, hizmet süresinden sayılması önemli arkadaşlar.
Evet. Bir de mesela norm fazlalığı durumu oluşuyor. Atıyorum iki fizikçiyiz.
Evet.
Aynı yıl başladık. Ne önemli? Mesela puan önemli. Puanda da eşitsek bu sefer hizmet süresine bakılıyor. Veya kadroya geçtiniz. İki kadrolu arasında hizmet puanı önemli bu sefer. Hizmet puanımız eşitse ne olacak? Süreye bakacaklar. Yani süre önemli arkadaşlar. Ve bu size işte hizmet puanınızı günlük olarak, yani şimdi ilk ay alacağınız maaş şöyle olacak. Hem diğer ayın maaşı hem de çalıştığınız kadar gün maaşı. Her gün için belli bir para almış oluyorsunuz. Yani dolayısıyla ne kadar erken başlarsanız o kadar ilk ay yatacak maaşınız daha fazla olacak. Ek dersiniz artacak. Bunlar bu anlamda etkili. O yüzden kararnameniz geldiği zaman hemen başlayın arkadaşlar. Tavsiyemiz bu. Elektronik ortamda gidiyor arkadaşlar kararnameler. Yani o olay hiç uzun sürmüyor. Hani güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması bittikten sonra kararname hani anında bir tuşla gidiyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hani bu şeyi sıklıkla takip etmenizde fayda var. İlçe Milli Eğitimi ara ara. Yani şunu diyebilirler, senden bıktık artık arama.
<laughs> Gelince haber vereceğiz size.
Tamam diyeceksiniz. <laughs> Aynen.
<laughs>
Tamam diyeceksiniz sonra gene.
İçim rahat etmiyor hocam deyin. <laughs>
Yani tabii bunu hak etmek için ne kadar emek çaba sarf ediyor insan. Yani biz de geçirdik bu dönemleri. Mutlaka arkadaşlar takipte olmakta fayda var. Yani işinizi siz takip edeceksiniz. Yani bu anlayışta olacaksınız artık. Artık çalışıyorsunuz arkadaşlar. Hani siz takip etmezseniz kimse sizin işinizi sizin gibi takip etmez. Yani dolayısıyla mutlaka artık bu anlayışta olup hani artık bir devlet memuruyum, artık bir devlet çalışanıyım, artık bir çalışanım. Haklarınızı bilip işinizi takip etmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Geçen yıl dediğim gibi işte hani bu güvenlik soruşturması uzayanlar olmuştu ama dediğim gibi hani normalde herhangi bir işte pürüz yoksa çok fazla uzamayacaktır. Yani başka ne yapabiliriz hocam? ALES'e girebilirsiniz arkadaşlar şu anda. Hani gitmeden, yani gittiğiniz yerde yüksek lisansa başlayabilirsiniz vesaire. Bunlar da faydalı olur. Gittiğiniz yerde işte hani gezersiniz veya şu anda gitmeden önce bir bulunduğunuz şehirde birazcık turlarsınız. Korkmayın arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de zaman geçiyor. Orada faydalı olmaya çalışın. Zamanınızı güzel geçirmeye çalışın. Hani 3 sene ben Muş'ta durdum. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Hani o bölgede, o illerde, ilçelerde, köylerde hatta çok gezdim ben. Keşke daha da çok gezseydim. <laughs> Yani siz de hani gittiğiniz yerde yani çok faydalı olmaya çalıştım. Olduğum yerde de işte proje yarışmalarına katıldık vesaire, bir sürü şeyler yaptık. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Durum bu şekilde. Hocam maksimum ne zaman başlayabilirim? Şimdi arkadaşlar kararname geldikten sonra sizin 15 gün süreniz oluyor. Ancak mücbir bir sebebiniz varsa, yani ayağım kırıldı, işte kafam incindi, bilmem ne oldu gibi hani böyle mecburi bir sebebiniz varsa bu durumda 2 ay kadar ertelenebiliyor arkadaşlar başlangıcınız. Şu anda askerdeyseniz askerlik bitene kadar başlangıcınız gene erteleniyor. Hocam ben gitmekten vazgeçersem ne olur? Vazgeçmeyin.
Vazgeçmeyin.
Ama vazgeçerseniz atamanız iptal olursa, yani iptal ederseniz atamanızı bir sene sözleşmeli öğretmenliğe başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Durum genel olarak bu şekilde. Bunun dışında gene SGK ile askeriye ile alakalı problemleriniz varsa bunları çözümlemeye çalışın arkadaşlar. Adaylıkta askerlik erteleniyor mu? Evet, erteleniyor hocam. Ancak SGK ile alakalı problemleriniz varsa işte bunlar ileride sorun oluşturmaması için çözerseniz iyi olur. Dershanede ücretli de çalışmaktan dolayı dediğim gibi ileride hizmet puanı ekletebileceksiniz. Hani bununla alakalı da şu anda bir şey yapmanıza gerek yok. Gittiğiniz zaman atandığınız ilçede hesap açmanız gerekecek vesaire. Ama şu anda olduğunuz hesabınız kabul edilmiyor arkadaşlar. Çalıştığınız ilçede açmanız gerekecek. O yüzden onu da acele etmeyin. Son olarak şunu da söyleyeyim. Artık her ayın 15'inde maaşınız yatacak. Ek dersiniz de ayın 5 ile 10'u arasında, daha çok 10'una yakın bir şekilde yatacak. Bu iki durum bizim standart gelirlerimizi oluşturmuş oluyor. Evet. Teşekkür ediyorum. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.